Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkının devamı bizi mutlu edecektir. Hem de Beşiktaş videolarının daha geniş bir kesime yayılmasına aracı olacaktır diyelim ve hemen başlayalım. Yani Beşiktaş'ta son yirmi dört saatte neler oldu? Hasan Arat e, önemli görüşmeler yapmak üzere Almanya'ya gitti biliyorsunuz. Şimdi onunla ilgili bazı bilgiler sizlere aktarmaya çalışacağım. Hasan Arat bildiğiniz gibi e, Bayern Münih Real Madrid maçını, şimdi de yani şu videonun çekildiği saatlere yakın e, Dortmund Paris Saint Germain maçlarını izleyecek. Tabii bu izleme oradaki bazı üst düzey yetkililerle ve bazı teknik adam ve futbolcularla görüşme şeklinde de gerçekleşiyor. Onu söyleyelim. Açıkçası çok net bir cümle söyleyebilirim. Beşiktaş gördüğümüz kadarıyla, anladığımız kadarıyla bir Almanya modeli oluşturmaya çalışıyor. Şimdi biraz sonra transferlerle ilgili bilgileri verdiğimizde de bunu daha net bir şekilde anlayacağız, öyle söyleyebilirim. Ve e, önce isterseniz teknik direktör meselesinden başlarsak daha doğru olacak. Sonrasında hem transferlerden bahsedeceğiz hem de diğer bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Hemen teknik direktör meselesine gelelim. E, Nuri Şahin'le evet görüşüyoruz, herkesle görüşürüz diyor. E, zaten başkan yüzde elli yüzde elli demişti. E, Sergen Yalçın ve Şenol Güneş için doğal adaylar dedi. Benzer cümleyi Samet Aybaba da kurdu. Sergen Yalçın'ın doğal aday olduğunu söyledi. Ama Sergen Yalçın'ın da yeri gelmişken bir açıklaması var. Ondan da bahsedelim. Etik olarak sezon bitmeden dört maç var dedi maçtan sonra. Hiçbir kulüple görüşmem ama Samet Aybaba da bizim için doğal aday dedi. E, tabii ki bu konuda ekibimle de görüşeceğim dedi Sergen Yalçın. Onu da iletelim. Şimdi o ikisi doğal aday. Nuri Şahin'le bir görüşme var. Bu arada Edin Terzic'in, tabii şu an için söylüyoruz, yapılan görüşmede ben Türkiye'ye gelmeyi düşünmüyorum diyor. Demek ki başka bir planı olabilir. Onu da özellikle söylememiz gerekiyor. Bu manada baktığımızda Nuri Şahin öne geçmiş gibi görünüyor derken bir anda da Hansi Flick gündeme geldi. Hansi Flick işte o Alman ekolünü taşıyacak teknik adam gibi, ama Nuri Şahin olursa o da zaten Alman ekolünün yetiştirdiği bir e, Oyuncuyken teknik adamlığa döndü. Ee, tabii Hansi Flick'le ilgili şu bilgiyi verebiliriz. Alman milli takımını, Bayern Münih'i, Hoffenheim'i çalıştıran e, değerli bir teknik adam. E, onun eline verilecek malzeme de onun e, gibi o malzeme altyapıdan gelmiş bir malzeme olması gerekiyor ki bunun için de çalışmaların önemli noktaya geldiğini söylememiz gerekiyor. Evet, başkanın iki maç seyredecek dedik ve bu maçlarda da belli temaslarda bulunacağını T R T'ye açıklamıştı. Çok net bir şekilde söyleyelim ve hatta şöyle bir cümle de kullandı. Biz teknik direktör konusunda Fernando Santos'u seçerken de onun öncesinde yirmi hocayla görüştüm ben dedi. Nuri Şahin, Şahin'le temasımız var ee, ama onun dışında da görüşeceğimiz kişiler var dedi. Ve Devin Özek'ten bahsedelim. E, o da Bayer Leverkusen'in e, teknik direktör yardımcısı, yani Xabi Alonso'nun yardımcısı. Onun da sportif direktör olması konusunda çalışmalar olduğunu, yedi sekiz tane daha, genelde böyle söylenir ki hani tek bir isme odaklandık ve o da işte benden vazgeçemezler denmesin düşüncesiyle böyle bir açıklama yaptığını da söyleyelim başkanın. Ve şimdi transferle ilgili görüşmeleri de sizlere e, ileteceğim. Ama öncesinde şunu söyleyelim. Beşiktaş Cuma günü Çaykur Rizespor'la oynayacak. Bu maçta kadroda önemli değişiklikler bekliyoruz. Belki yarın da video yaparsak bunu açıklarız size. Daha doğru olur. Bu arada içeriden bir iki tane haber verelim. Jackson Muleka konusunda bir kararsızlık söz konusu. Yani gitsin denilirken bir anda son haftalardaki performansı acaba kalsa daha mı iyi olur deniyor. Çünkü şöyle bir gerçek var. Abubakar'la yollar ayrılacak. Cenk Tosun e, gidici gibi görünüyor. Semih Kılıçsoy'a eğer talipler e, yeterli parayı verirlerse Semih Kılıçsoy'la da vedalaşılacak. Bu da otomatikman oraya santrofor bölgesinin iyice boşalmasına neden olduğu için transferler yapılacak. Ama elde hiç olmazsa bir oyuncunun olmasının doğru olacağı planlaması var. Tabii ki yeni teknik direktörün e, burada etkisinin farklı olacağını söyleyebiliriz. Madem Semih Kılıçsoy dedik, devam edelim. Şimdi İngiliz basınına baktım. Birçok e, İngiliz basınındaki e, önemli e, basın e, haberlerinde e, Fulham'ın on beş milyon euro ile Semih Kılıçsoy için kapıyı çalacağını yazıyorlar. İngiliz basınında birçok e, sitede e, haber var. Bunu özellikle söyleyelim. E, tabii ki on beş milyon euro tatmin edici midir derseniz, Beşiktaş buradan alacağı parayla, elinde başka bir aseti yok şu anda görünen, buradan alacağı parayla transferi e, bir şekilde yürütecek. Onun için de çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi e, transferle ilgili e, bir takım bilgiler vereceğim ama Kartal Kayra Yılmaz'ın tekrar Beşiktaş'a döneceğini de söyleyelim.
E, sezon sonunda Kayserispor'dan e, kiralık biliyorsunuz geri dönecek. Şimdi gelelim transferler meselesine. Transferlerde e, Alman modeli dediğim için isterseniz Alman modeli üzerinden devam edeyim. Teknik direktör e, mesela Hansi Flick ya da e, Nuri Şahin. Yani teknik direktör o ekolden geliyor. Şimdi altını nasıl dolduracaklar onu söyleyeyim. Öncelikle e, Başkan Marco e, Reus ve Mats, Mats Hummels'le e, görüşme yapacak. Bu iki e, oyuncu ki bunlar gerçekten de deneyimli oyuncular. Bunlarla yapılan görüşmelerin sonucunda bir altyapı oluşturulacak. Üçüncü oyuncu kim? Salih Özcan. Salih Özcan da Borussia Dortmund'da iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var. Satın alma opsiyonuyla kiralama düşünülüyor oyuncuya. Bu haberi, yani Salih Özcan Beşiktaş ilişkisini Alman basını da duyurdu. Ayrıca Marco Reus ve Mats Hummels için de aynı şeyler e, e, geçerli. Onu da söyleyelim Alman basınında. Yani şimdi şöyle oluyor. E, Reus, Hummels e, ve Salih Özcan başlarına bir e, işte Hansi Flick gibi bir teknik direktör ya da e, Nuri Şahin ve onun ötesinde bir de Devin Özek, e, Xabi Alonso'nun yardımcısı, sportif direktör olarak geldiği takdirde e, gerçekten de çok böyle bir Alman modelinin oluşmasına çaba sarf edilmiş olacak. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Bununla da kalmıyor. Yani daha iki tane daha önemli bir gel- gelişme var. Onları da paylaşayım size. Bunlardan bir tanesi Yusuf Kabadayı. Schalke'de kiralık oynuyor. Aslında Bayern Münih'in oyuncusu. yirmi yaşında sol kanat oyuncusu. bir milyon euroluk bir satın alma opsiyonu var. Ama ikinci ligde oynamak yerine Beşiktaş'ta oynamayı tercih ediyor. Nasıl formüle edilebilir? Çok net cümleler kullanmak mümkün değil ama bir milyon euroluk satın alma opsiyonunu biraz daha esneterek oyuncu alınabilir. Zaten dokuz yüz bin euroluk bir E, güncel piyasa değeri var. yirmi üç maçta beş golü e, ve bin yüz yetmiş bir dakikası var sol kanat oyuncusunun. iki bin yirmi beşte de sözleşmesi sona eriyor. Onu da söyleyelim. Yani bir oyuncu daha, Alman altyapısından yetişmiş bir oyuncu daha ve e, Almanya'da e, oynayan bir oyuncudan daha bahsedelim. O da e, Patrik Schick, Çek santrofor. O da Bayer e, Leverkusen'le şampiyonluk e, yaşadı. Onu söyleyebiliriz. iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var ama onunla ilgili Beşiktaş'ın satın alma opsiyonuyla kiralama formülü var. Dikkat ederseniz şimdi beş oyuncudan bahsettim. E, Reus, Hummels, e, Salih Özcan, e, Yusuf Kabadayı ve şimdi de orada şampiyonluk yaşayan Patrick Schick'ten bahsediyorum. Dolayısıyla evet Çek ama Almanya'da kendisini gösteren bir oyuncu. bir doksan bir boyunda yirmi sekiz yaşındaki oyuncu bu sezon yirmi yedi maçta on bir gol üç asisti var. Yani uzun boylu kule gibi bir santrofor. Güncel piyasa değeri yirmi iki milyon euro. Onun için e, o konuda Beşiktaş onu ancak satın alma opsiyonuyla kiralayabilir. Bunların dışında neler var derseniz onlardan da biraz bahsedeyim. Tabii ki bu oyuncuları alma çabasını Beşiktaş ortaya koyacak ki nitekim başkan artık bunları açıkladı. Ama e, hepsi alınabilir mi onu bilmiyoruz ama bir formül olarak bir Almanya formülü olacağı görünüyor. E, bunun dışında Samet Aybaba'nın izleyip beğendiği bir sol kanat oyuncusu daha var. Abubakari Koita'dan bahsediyoruz. Saint-Truiden'de oynuyor Belçika'da, yirmi beş yaşında, iki bin yirmi dört yani sözleşmesi bitiyor Moritanyalı'nın. Dolayısıyla onunla ilgili e, gelişmeler de var. otuz dört maçta on beş gol iki asisti var. Yani bir formülün dışındaki bir oyuncu olarak tabii ki onun alınabilmesi için teknik direktörün belirlenmesi lazım. Keza benzer şekilde iki oyuncudan daha bahsedeceğim. El Crack Deportivo e, bunu yazıyor. Yani e, bu haber e, Güney Amerika'dan geliyor. River Plate'in Şilili stoperi Paulo Diaz'ın Beşiktaş'ın gündeminde olduğu yazılıyor. Hani bu konuda çok böyle hani araştırma yapıp bulabilmiş değilim ama on yedi maçta bir gol, iki bin yirmi altıda sözleşmesi bitiyor. beş milyon euro güncel piyasa değeri var. Oyuncuyu Fenerbahçe'nin de istediği yazılmış C S K A Moskova ile birlikte. Bir oyuncu daha var ki Andrea Silva Real Sociedad'da kiralık oynuyor. Leipzig'in oyuncusu ama e, iyi bir sezon geçirmiyor. Onu da söyleyelim. O da bir santrofor. E, burada eğer Patrik Schick e, öne çıkacak oyuncu gelirse diyebiliriz. Evet, Beşiktaş'ın gündemini şöyle bir toparlayıp sizlere sunmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.